Merhaba sevgili anneler ve anne adayları. Bugün sizlerle bu sohbeti yapma gereği duydum. Çünkü mailime gelen sorularınız, Instagram'dan yazdığınız endişelerinizi fark ettim. Madem bizler size gelemiyoruz, sizler bize gelemiyorsunuz. Ben de sizlere evden bu kaydı gerçekleştirip paylaşmak istedim. Çünkü son zamanlarda biliyorsunuz ülkecek, hatta dünyacak çok ciddi bir sıkıntıdan geçiyoruz. Covid-19 dediğimiz bir virüsle karşı karşıyayız ve bununla savaşmaya çalışıyoruz. Bu dönemde gerçekten bilinen tam bir tedavisinin olmamasıyla birlikte çok hızlı yayılmasının da bizlere verdiği çok büyük bir endişe var. Çoğunlukla evde kalmaya çalışıyoruz. Mümkün mertebe evde kalmanızı öneriyoruz hepinizin ama bunun dışında neler yapabilirsiniz? Hamileysek neler yapabiliriz? Emziriyorsak neler yapabiliriz? Bu hastalıkla karşı karşıya kaldığımızda neler yaşayacağız? Emziriyorsak sıkıntılarımız neler olabilir? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Çünkü sizlerden gelen soruların da bu yönde olduğunu fark ettim. Ciddi endişeleriniz ve kaygılarınız var. Çok haklısınız bu endişelerde ve kaygılarda. Çünkü bizlerin bile gerçekten çok büyük endişeleri ve kaygıları var. Ölüm oranlarıyla, ölümlerle karşı karşıyayız. Henüz çok şükür anne ve bebek ölümleriyle karşılaşmış olmasak da bu hiçbir zaman olmayacağı anlamına gelmiyor. Ülkemizde olumsuz tek bir vaka var bu konuda. Dünyada da çok büyük, çok ciddi rakamlarla karşı karşıya değiliz. Ama bence ne olursa olsun detaylı bilmek ve bildiklerimizi uygulayabilmek çok çok önemli. Şimdi bu COVID-19 nedir? Çok kısa ondan bahsedeyim size öncelikle. Arkadaşlar COVID-19 SARS ve MERS ailesinden gelen bir virüs. Gerçekten bulaş riski inanılmaz derecede yüksek ve daha çok temasla bulaşan bir virüs. Ama aynı zamanda net olmamakla beraber, çünkü çok şey bilemiyoruz maalesef virüsle ilgili, bir süre havada da kaldığı, konuşarak da birbirimize bulaştırdığımız gibi bir durum söz konusu. O yüzden özellikle tokalaşmak istemiyoruz, öpüşmek istemiyoruz. Mümkün mertebe mesafelerimizi korumamız gerekiyor. Ama daha çok biliyorsunuz ki zeminde tutunan, pek çok zeminde pek çok saat yaşayabilen bir virüs. O yüzden de hijyenimiz, temizliğimiz, ev dışındaki ortamlarda bir yerlere dokunmamamız, eve döndüğümüzdeki el hijyenimize dikkat etmemiz çok ama çok önemli. Bunların dışında biz eğer hamileysek, gebelik sürecindeysek ne yapmamız lazım? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Özellikle doğumu yaklaşan anneler çok endişeliler. Hastaneye gidip gitmeme konusunda çok tedirginler. Evde doğum yapma konusunda sorular geliyor. Bunlarla ilgili size biraz bilgi vermek istiyorum. Şimdi hamileliğinizin son 3 ayındaysanız genellikle yapılan araştırmalara göre hamileliğin son 3 ayında bir takım problemlerle karşı karşıya kalınmış. Nedir bunlar? Malformasyon değil de, yani çocukta sakatlık durumları değil de daha çok arkadaşlar erken doğumlar, preeklemsi durumları, Allah korusun ölü doğumlar, doğum sonrasında bir bebeğin ölüm durumu söz konusu veyahut da doğum sonrasında gerçekleşen kanamalar gibi durumlarla ilgili artış olduğu, dünya çapında yapılan araştırmalarda bunlarla ilgili artış olduğu gözlenmiş daha çok. Yani anne karnındaki sakatlıklardan ziyade bu tarz durumlarla karşı karşıya kalındığı konuşuluyor. Yani hamileliğimizin son 3 ayında gerçekleşebiliyor bunlar. Ondan öncesinde çok ciddi bir araştırma yok ama aynı zamanda da elimizde bir veri de yok öncesine dair. Bununla beraber hamileysek arkadaşlar doktor kontrolünde ne yapılacaksa doktor kontrolünde yapılması gerekiyor. Özellikle bu vitaminlerin alınması konusunda uyarmak istiyorum. Ciddi anlamda bir vitamin alımı söz konusu herkes tarafından ve sorgusuz sualsiz. Bu konuda özellikle uyarmak istiyorum. Lütfen doktorunuza danışmadan, ondan fikir almadan, ondan evet onayı almadan hiçbir şekilde hiçbir vitaminle buluşmanıza gerek yok. Eğer doktorunuz öneriyorsa tabii ki kullanabilirsiniz ama onun dışında lütfen kendi kafanıza göre bir vitamin kullanımına girmeyin. Bunun dışında şöyle bir öneride bulunabilirim size. Tabii ki sağlıklı besleniyorsunuz hamileliğiniz boyunca. Bu çok önemli ama bundan sonra daha da dikkat etmek gerekiyor. Beslenmenize, özellikle uykunuza, sağlıklı besinler tüketmeye dikkat edin. Uyumaya dikkat edin, su tüketimine dikkat edin. Bununla birlikte aldığınız her gıdayı bol bol, çokça yıkamaya dikkat edin. Yine bununla birlikte sigara kullanımınız varsa mümkün mertebe en aza indirmeye çalışın. Alkol kullanımı varsa mümkün mertebe bitirmeye veyahut da en aza indirmeye çalışın. Çünkü bunlar da bizim bağışıklık sistemimizi etkileyen durumlar biliyorsunuz. Alkol, sigara, sağlıksız beslenmek, uykusuz bir hayat, stresli bir yaşam sağlık durumumuzu çok etkiliyor. Sizlerin de bu dönemde özellikle hamileyken bağışıklık sisteminizin kuvvetli olması lazım. Bu anlamda bağışıklık sisteminizi kuvvetli tutmak adına beslenmeye ve uykuya önem verin istiyorum. Dışarıya çıkarken neler yapacaksınız? Dışarıya çıkmak zorunda değilseniz lütfen dışarıya çıkmayın, evde kalın. Sizin yerinize dışarıdaki işlerinizi halledebiliyorsa bir başkaları halletsin. Eğer dışarı çıkmanız gerekiyorsa, yani doktora gitmeniz gerekiyorsa, daha çok bu dönemde doktora gitmeniz gerekecek çünkü. Onları ertelemenize gerek yok veyahut da korkmanıza gerek yok. Doktorunuzla bu konuları gönül rahatlığıyla konuşabilirsiniz. Önlemlerinizi alarak çıkmanız gerekmekte. Nedir bu önlemler? Maske takmak gibi arkadaşlar. Biliyorsunuz maske takmak çok önemli. Özellikle toplu taşıma araçlarını kullanıyorsanız mutlaka maske takın. Gittiğiniz yerde doktorda, muayenehanede mümkün mertebe hiçbir yere dokunmamaya çalışın. Ellerinizi korumaya çalışın. Veyahut da dokunursanız, ki bazen mümkün olmuyor dikkat etmek, dokunursanız elinizle yüzünüze dokunmamaya çalışın. İşte kulaklarınıza, gözlerinize, burnunuza ve özellikle ağzınıza dokunmamaya, temas etmemeye, yani yüz bölgenize temas etmemeye özen gösterin arkadaşlar.
Bunun dışında başka yapacağınız hiçbir şey yok. O muayeneye gitmek zorundasınız. Bebeğinizle ilgili, kendinizle ilgili sağlığınızı takip etmek zorundasınız. Bununla beraber doğum yaklaştığında, doğumu yaklaşan anneler çok endişeli. Ne yapmalıyım, hastanede doğum yapmalı mıyım, evde doğum yapabilir miyim diye soruluyor. Biliyorsunuz ülkemizde evde doğum yapmak yasak. Sağlık Bakanlığı'nın böyle bir uygulaması var. Bu anlamda hastaneye gidebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Doktorunuzla iletişim halinde olup gayet sağlıklı bir şekilde hastanede bebeğinizi dünyaya getirebilirsiniz. Çünkü onlar da orada ciddi anlamda önlemler alıyorlar. Burada yine hastanede yine sosyal mesafe çok önemli. Eğer doğumunuzu bir dulayla, bir özel bir ebeyle gerçekleştirecekseniz bunu mutlaka doktorunuza sormanız gerekiyor. Çünkü son zamanlarda doğumlara minimum insan almak istiyorlar haklı olarak. Neden? Çünkü mesafeyi korumamız gerekiyor. Birbirimize bulaştırmamamız gerekiyor. Bu nedenle lütfen bunu doktorunuzla konuşun. Prosedür nedir? Hastanenin uygulamaları nelerdir? Kimler girebilir? Eşiniz girebilir mi? Ebeniz, dulanız girebilir mi? Doğuma kaç kişi alıyorlar? Öncelikle bunu sorgulayın. Bunları bilmek sizin anksiyetenizi azaltacaktır. Kaygılarınızın giderilmesine yardımcı olacaktır. Çok önemli bunlar. Bunlarla ilgili detaylı bilgi aldıktan sonra ebenizle, dulanızla, eşinizle bunu konuşup kaç kişi gideceğinize karar verebilirsiniz. Döndükten sonra, hastaneden döndükten sonra normal hijyen kuralları sizin için de geçerli. Ne yapıyoruz? Mutlaka ellerimizi hemen bolca yıkıyoruz. Suyla ve sabunla yıkıyoruz. Sonrasında kıyafetlerimiz, montlarımız, çantamız belli bir süre bir yerde belli bir saat kalması gerekiyor. Dökülsün, varsa üzerinde bir enfeksiyon durumu varsa dökülsün istiyoruz. Hatta mümkün mertebe güneşli bir alan varsa güneşli bir alanda da bekletebilirsiniz. Sonrasında giydiğiniz bütün kıyafetlerinizi çıkartıp mümkünse yıkayın. Kendiniz bir duş alın, mümkünse banyo yapın ve ondan sonra gayet temiz ve hijyenik bir şekilde günlük yaşantınıza devam edebilirsiniz arkadaşlar. Duş alma durumunuz yoksa elinizi yüzünüzü yıkayabilirsiniz. Ellerinizi bol suyla yıkayabilirsiniz. Bunların hepsi çok önemli. Rutinde de zaten bizim uymamız gereken hijyen kuralları bunlar. Onun dışında dışarıda bir dezenfektan yanınızda bulundurmanızda fayda var. Bir yere dokunursanız ellerinizi dezenfekte edip güzelce parmak aralarınızın içlerine kadar ellerinizi koruyabilirsiniz. Eve geldikten sonra da biraz önce dediğim gibi bunları yaparsanız eğer herhangi bir sorunla karşı karşıya kalmayacaksınızdır. Yine en çok dikkat etmenizi istediğim bir diğer şey sevgili anne adayları, lütfen misafir kabul etmeyin. Bu noktada biliyorum evde yalnız olmak, evde olmak çok zor bir şey. Sürekli evde olmak zor bir şey. Bu noktada birileri gelsin gitsin istiyorsunuz ya da sizler birilerine gidip gelmek istiyorsunuz. Ama maalesef bu dönemde bunu yapmamamız gerekiyor. Mümkün mertebe evinize kimseyi kabul etmeyin, misafir davet etmeyin. Misafirlerinizi nazik bir dille geri çevirin. Ve sizler de lütfen hiç kimsenin evine misafirliğe gitmeyin. Çünkü Biliyorsunuz dediğim gibi daha önce de teması, o mesafeyi çok iyi korumamız gerekiyor. Bundan bir şey olmaz, biz bunları tanıyoruz deyip bu rehavete kapılmamak gerekiyor. Ne diyor özellikle Sağlık Bakanımız? Herkes Covid-19'muş gibi, herkes bir taşıyıcıymış gibi davranması gerekiyor. Lütfen bu noktada çok ama çok dikkatli olalım. Yine bir diğer önerim de sevgili anne adayları, pek çoğunuz hamilelik döneminde hamile yogası, hamile pilatesi gibi egzersizlere gidiyordunuz, katılıyordunuz. Çok da güzel oluyordu sizler için. Hem sosyalleşmek adına hem de doğuma hazırlanmak, fiziksel olarak doğuma hazırlanmak adına sizlere çok iyi geliyordu. Bunu biliyorum. Ben de bir hamile yogası eğitmeni olarak ben de bu noktada, bu süreçte gebelerimden ayrı kalmak zorunda kaldım. Size önerim evde egzersiz yapmanız. Yapabildiğiniz kadar mutlaka yanınızda biri varken, eşiniz evdeyken, evde olduğu saatlerde egzersiz yapmanızı öneririm. Özellikle nefes egzersizleri sizin hem zihninizi hem bedeninizi besleyecektir. Hem de doğuma hazırlanmanıza yardımcı olacaktır. Yine öğrendiğiniz hareketler ya da internet üzerinden gördüğünüz, güvendiğiniz bir takım hareketleri ev içerisinde yapabilirsiniz. Hiçbir şey yapamıyorsanız, yani en kötü ihtimal bir müzik açın ve dans edin. Bu bile sizin için çok anlamlı olacaktır. Bundan emin olun. Bununla beraber eğer emziriyorsak, bebeğimiz dünyaya geldi, sağlıklı bir şekilde bebekle birlikte evdeyiz, emziriyorsak nelere dikkat edeceğiz? En çok emziren annelerde ciddi bir kaygı görüyorum. Bu noktada ne yapmalıyız? Şimdi arkadaşlar yapılan çalışmalarda, yani Çin Sağlık Grubu Çin'de yapılan çalışmalarda, Amerika Birleşik Devletleri'nde vakalar üstünde yapılan çalışmalarda şöyle söyleniyor. Eğer anne bir bulaş durumuyla karşı karşıya kalırsa Çin'e göre 2 hafta boyunca bebekle annenin bir araya gelmemesi öneriliyor. Hala annenin bulaştırıcılığı devam ediyorsa eğer. Amerika'da bu konuda şöyle söylüyor. Evet, anneyle bebek bir araya gelmemeli, bu bir düşünülmeli fakat anneyle bu konu konuşulmalı, sağlık ekipleriyle konuşulmalı ve annenin kararına bırakılmalı en son karar. Çünkü biliyorsunuz emziren annelerimizin için 2 hafta çok uzun bir süre. 2 hafta bebekle bir yan yana gelmemek, onu emzirmemek, onunla temas etmemek gerçekten ciddi sıkıntılara sebep olabilir. Emzirmeyle ilgili ciddi problemler yaşayabiliriz. Hem anne açısından hem bebeğimizin açısından. Bu nedenle mutlaka bu konuyla ilgili anneyle konuşulmalı, ortak bir karara varılmalı. Yani yapılan uzmanlar yaptıkları çalışmalara göre bunu böyle söylüyorlar. Sizler de buna bu şekilde dikkat edebilirsiniz. Ama eğer kararınız emzirmek olursa, teması azaltmadan emzirmek olursa ne yapabilirsiniz? Bir bulaş durumunuz söz konusuysa, yani virüsle enfekte olmuş iseniz, işte öksürüğünüz, burun akıntınız veyahut da herhangi bir sorununuz söz konusuysa Ve kesin pozitif bir tanıyla karşı karşıyaysanız ne yapmanız gerekiyor? Tıpkı arkadaşlar gribal enfeksiyonda yaptığımız gibi maskemizi takıyoruz. Mutlaka emzirme öncesinde ellerimizi çok iyi bir şekilde yıkıyoruz. Maskemizi takıyoruz ve bebeğimizi emziriyoruz. Eğer emzirmeden yani sağarak sütümüzü veriyorsak ne yapmamız lazım? Yine ellerimizi çok iyi bir şekilde yıkıyoruz arkadaşlar. Yine maskenizi takabilirsiniz. Elle veya pompayla sağımınızı yaptıktan sonra pompanızı gayet güzel bir şekilde temizliyorsunuz. Yine ellerinizi yıkıyorsunuz ve bebeğinize biberonla vereceksiniz bu sütü. Biberonun temizliği de hijyeni de çok ama çok önemli oluyor. Yani dikkat etmemiz gereken şeyler bunlar arkadaşlar. Ama eğer hiçbir belirti göstermiyorsanız, yani test sonuçlarınız negatif çıkmış olabilir, pozitif çıkmış olabilir veya hiçbir belirti göstermiyorsanız da yine aynı şekilde emzirmeye, yani şüpheli bir durumunuz varsa emzirmeyi bu şekilde gerçekleştirmeniz gerekiyor. Yani maske, el temizliği, el hijyeni, emziriyoruz. Emzirdikten sonra yine el hijyeni bizim için çok ama çok kıymetli. Yine bebeğinizin altını değiştirmek istediğinizde aynı şeyleri yapıyorsunuz. Maskenizi takıyorsunuz, ellerinizi yıkıyorsunuz. Bebeğinizin alt temizliğini gerçekleştirip sonra yine tekrar ellerinizi temizliyorsunuz. Bebeğinizle iletişim halindeyken mutlaka maskenizi takıyorsunuz. Eğer durumunuz pozitif, bu durumla karşı karşıya, yani bu virüsle karşı karşıya kaldıysanız bunları yapmanız gerekiyor. Bir de şuna değinmek istiyorum. Eğer bu dönemde arkadaşlar hamile değilseniz, hamile kalmayı planlıyorsanız lütfen bunu erteleyin. Bu noktada okuduğum bütün araştırmalar ve doktorlar bunu bu konuda destekliyorlar. Hamile değilseniz, hamile kalmayı planlıyorsanız lütfen bunu geri plana atın ve hamile kalmayın bu dönemde. Yine infertilite tedavisi görmeye başlamadıysanız, eğer infertilite tedavisi görecekseniz, yani kısırlık tedavisi görecekseniz ve başlamadıysanız lütfen bu tedaviyi erteleyin. Sağlıklı günleri bekleyin, rahatlıkla dışarıya çıkabileceğimiz günleri bekleyin derim. Uzmanlar da zaten bu noktada bu görüşü destekliyorlar. Ama eğer tedavileriniz başladıysa, ilaçlarınızı almaya başladıysanız bu noktada doktorunuzla görüşerek tedavinize devam edebilirsiniz. Peki bu kadar maske takalım, maske takalım diye konuştuk. Biz bu maskeyi nasıl takacağız? Bu da çok önemli. Dışarıya çıktığımda görüyorum, biliyorsunuz hastanede çalışıyorum, gidiyorum, geliyorum sürekli. Bu noktada çok büyük hatalar görüyorum maske takanlarla ilgili. O yüzden size özellikle burada göstermek istiyorum nasıl takmamız gerektiğini. Lütfen mümkünse ağzımızı ve burnumuzu içeriye alacak şekilde maskemizi takalım. Ve ellerimizle maskemizin dış kısmına dokunmamaya çalışalım dışarıdayken. Bununla beraber maskemizi çenemizin altına indirip orada bekletmeyelim. Hiçbir anlamı yok çünkü hem çene altında maskeyi enfekte edip tekrar ağzınıza takmış oluyorsunuz hem de bizim için hiçbir koruyuculuğu olmuyor. Hemen size burada küçük bir örnekle göstereceğim. Nasıl takıyoruz?
Evet, bu şekilde üstteki üst kısmı komple şu şekilde gözlerimi şu hava alacak alanı kapatıyorum. Bu şekilde maskemi mutlaka takıyorum. Ellerimle maskeme dokunmuyorum ve hep böyle kalıyor. Lütfen bu şekilde onu aşağıya indirip konuşmaya çalışmayın. Çünkü hiçbir şey ifade etmeyecektir. Evet, sizlere benim bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir nebze sorunlarınıza, sorularınıza katkıda bulunabildiysem ne mutlu bana. Kaygılarınızı anlayabiliyorum. Kaygılarınızda haklı olduğunuzu düşünüyorum. Mümkün mertebe bu videoyla kaygılarınızın bir tık daha azalacağını düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.